Arkadaşlar gerçekten çok doluyum bugün. Yani bir takımın ne kadar kollandığını bu maçta gerçekten fiili bir şekilde görüyoruz. Her maç bir penaltı. Her maç bir penaltı. Arkadaşlar biz de taraftarız. Federasyon biz de taraftarız. M H K biz de taraftarız. Biz de bir camiaya gönül veriyoruz. Yani e, rakibimiz e, Fenerbahçe'nin e, şampiyonluk yarışındaki maçında bir penaltı. Her maçta bir penaltı. Kardeşim yani bu penaltı bahçe mi Fenerbahçe mi, adı değişsin artık ya, penaltı bahçe olsun arkadaşlar. Ya biz bir camiaya bir gönül veriyoruz arkadaşlar. Yani sen hakemle kazanıyorsun, Beşiktaş öyle dirile maç kazanıyor. Bir de hakemlerin ayrıyeten e, aleyhine verdiği kararlar var arkadaşlar ya. Ya Beşiktaş bu lig, bu, ya bu ne kadar tiyatrocu bir lig ya. Her türlü skandala, her hafta farklı bir skandalla karşılaşıyoruz arkadaşlar ya. Gözümüzün görmediği başka ne skandallar, ne manipülasyonlar göreceğiz. Bu federasyonmuş, M H K'ymış, neler çekeceğiz daha biz bu, bu, bu çirkin yapıyla arkadaşlar ya. Bırakın maç sahada kazanılsın. Lütfen buradan sesleniyorum federasyon yetkililerine. Bırakın lig sahada oynansın arkadaşlar. Yani gerçekten ligi bırakın artık. Ligi bırakın, kaderine bırakın arkadaşlar. Bırakın kader. Galatasaray, Fenerbahçe'yi kollamayı bırak.